Niye konuşmuyorsun oğlum? Hala mı kızgınsın bana? Hı?
Kızgın değilim, küsüm sadece.
Bak oğlum, ben çok zor bir karar verdim. Maçtan çekildim çünkü ben bizi seçtim. Ne olursa olsun seni yalnız bırakmayacağım. Ayrılmamıza izin vermeyeceğim. Çünkü seni her şeyden çok seviyorum.
Ah be Kafkas. Hepimiz arkandaydık. Hepimiz sana çok güvenmiştik. Oldu mu bu yaptığın korkaklık?
Benim babam korkak değil.
Şş, tamam şampiyon, sakin ol. Bunlar bizi tanımıyorlar. Bizim ne yaşadığımızı bilmiyorlar ki. Boş ver, söylerlerse söylesinler. Biz barıştık mı sen onu söyle.
Ben Suna ablam için üzüldüm. Kavga etmenize üzüldüm. Ben Suna ablamı çok seviyorum. Ne olur bir daha kavga etmeyin.
Bak oğlum, bazen yetişkinler arasında olur böyle şeyler. Tamam mı? Bakayım karnından bayağı bir ses geliyor, sen acıkmışsın. Hadi yemek yiyelim gel. Köfte ısmarlayayım mı sana? Hı hı. Yanında patates. Patates ısmarlarsan belki barışırız.
Fırat Bölükbaşı'nın maçtan çekilmesiyle birlikte kulislerde Steiger'in şampiyon boksör Necdet Suphi Özer'in oğlu Kerem Özer'le maça çıkacağı konuşuluyor. Hatırlanacağı üzere Kerem Özer kısa bir süre önce Fırat Bölükbaşı'na meydan okumuş ve ona maç teklifinde bulunmuştu.
Efendim hala.
Kerem doğru mu bu haber? Steiger'le maça mı çıkıyorsun sen?
Evet, doğru.
Kerem aklını mı kaçırdın?
Hala idman yapıyorum şimdi. Eve gelince konuşuruz, tamam mı?
Halacığım bu maç nereden çıktı?
Hala idmandayım, eve gelince konuşuruz diyorum.
Tamam sakın geç kalma o zaman Kerem. Duydun mu beni? Bak sakın geç kalma.
Tamam, hadi görüşürüz.
Ters koşu.
Hadi oğlum hadi. Hadi hadi hadi. Oğlum vallahi kilo verdim. Kilo verdim oğlum kilo.
Ters koşu.
Hadi. Hocam öldük öldük. Kan şekerim düştü hocam. Hocam ısınmadık mı ya? Isındık bence. Gerçekten koşacak halimiz yok.
Durun. Oturun. Sen oturma. Sen tamam, sen tamam, sen tamam. Harika.
Sağ olun hocam.
Yatın. Yatın, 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 yatın.
Allah razı olsun hocam.
Yatın, güzel. Bak çok güzel. Oo, bak harika. Hadi bakalım. Şimdi mekik çekin. Hadi.
Hocam.
Mekik.
Ne mekiği hocam ya? Hocam. Hocam ben itiraz edeceğim. Ben mekik çekersem ölürüm.
Öl, ölüye ağlanır, deliye gülünür. Hadi bakalım öl. Nasıl öl? Hadi, hadi.
Hocam. Hocam haberleri izlediniz mi?
Ha, ne haber ya?
Steiger Kerem'le maça çıkacakmış.
Ver bakayım şunu. Ne duruyorsunuz hadi? Mekik, mekik. Bak mekik çekmeyen yetmiş defa şınav çeker. Hadi. Hop.
Oğlum olur mu lan öyle şey? Trolldür lan o.
Ne trolü be? T R T Spor kendi hesabında paylaşmış diyorum.
Vallahi mi lan?